Herkese merhaba arkadaşlar. Sevilen Yemeklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk tantuni yapacağız. Malzemelerimiz üç parça tavuk göğsü, iki kuru soğan, bir tutam maydanoz ve isteğe bağlı olarak acı veya tatlı kırmızı toz biber ve bir miktar tuz. Öncelikle tavuklarımızı küp küp doğrayıp haşlayacağız. Hadi başlayalım. Tavuklarımızı önce şöyle açalım. Şöyle uzun uzun. Evet. Şimdi bunları küp küp küçük küçük doğrayalım. Evet, bu şekilde küp küp doğradıktan sonra işlemimiz bitecek. Tavuklarımızı küçük küçük küp küp doğradık. Şimdi haşlanması için tencereye atacağız. Evet, tenceremize koymuş olduğumuz tavukların üzerini geçecek kadar su koyup kaynamaya, haşlamaya bırakıyoruz. Haşlandıktan sonra devam edeceğiz. Tavuklarımız pişerken biz de soğan salatamızı yapalım. Şöyle ince ince doğrayalım. Soğanlarımız tamam. Şöyle maydanozlarımızla küçük küçük.
Şöyle içine ilave edelim. Şöyle güzel bir harmanlayalım. Şöyle sumak ilave edelim. Evet. Evet. Soğan salatamız hazır. Tavuklarımız da kaynamaya başladı. Haşlandıktan sonra pişirmeye başlayacağız. Evet, soğan salatamızın yanına bir tane de domates ilave edelim. Şöyle ince ince doğrayalım. Evet. Evet. Domates salatamız da hazır. Arkadaşlar tavuğumuz pişti, iyice haşlandı. Şimdi onu wok tavamıza, derin tavamıza aldım. İçine görüldüğü üzere bir miktar tereyağı ilave ettim. Böyle iyice karıştıracağız. Tereyağımız iyice erisin İçinde. Tereyağı iyice eridikten sonra toz biberimize tuzumuzu ilave edelim.
Tantunimiz artık hazır. Lavaş ekmeğimizin arasına koymaya başlayabiliriz. Evet. Servisimizi yapalım. Dürümümüzü yapmaya başlayalım. Önce şöyle soğanımızdan bir miktar, sonra birkaç tane domates. Evet. Dürümümüzü bu şekilde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.